Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Galatasaray deplasmanda konuk olduğu Hatayspor'a iki birlik skorla mağlup olarak e, namağlup serisini sonlandırdı. Yani baktığımız zaman karşılaşmayla alakalı konuşacağımız çok şey var. Hakem Bahattin Şimşek'in e, tartışılan kararları var. Onun yanı sıra Galatasaraylı oyuncularla alakalı, onların performansıyla alakalı e, tartışılan konular var. Hepsini tek tek konuşacağız. Zaha'nın sinirlendiği bir pozisyon, yani daha doğrusu Zaha'nın oyundan çıkarken sinirlenmesi. E, bildiğiniz üzere bir önceki maçta Bayern Münih maçında da e, Zaha oyundan çıkarken sinirli bir e, tavır göstermişti. Ancak bu kez direkt olarak bunu yansıtıp hani kulübedeki arkadaşlarıyla da e, dertleşti. Bunların hepsini tabii ki de konuşacağız. Ancak hani şöyle bir oyun anlamında baktığımız zaman e, Hatayspor'un ben hücum hattını gerçekten hani çok iyi buldum. Zaten hani üç isim e, Lamkel, Rivas, e, Dele Bashiru. Üçünün de skora katkısı var karşılaşmada. Galatasaray'da gene aynı Bayern Münih maçındaki gibi ileri hücum hattında gol anlamında bir kısırlık vardı. Kerem Aktürkoğlu'nun yükselmeyen, yani toparlanmayan bir performansı var baktığımız zaman. E, Wilfried Zaha Süper Lig'de son iki maç üç gol. E, daha fazlası olabilir mi? Olabilir, ancak gene Süper Lig'de son iki maçta bence elinden geleni yaptı ki Bayern Münih maçında da baktığımız zaman hani Wilfried Zaha hücum hattındaki diğer arkadaşlarına göre bence bu maçta da Bayern Münih maçında da bir tık daha yukarıdaydı. Değişiklikler gerçekten çok geçti bu karşılaşmada. yetmiş beşinci dakikada hani adam akıllı yapılması gereken değişiklikler yapıldı ve Icardi değiştirilmesi gerekirken oyundan alınmadı bana göre. Yani bunu en başından beri sizinle konuşuyoruz. Icardi sakatlandı. Bunu sizinle konuştuk, hani e, ne kadar sahadan uzak kalması gerekiyor, işte ne zamana iyileşir vesaire. İğneyle oynama konusu çıktı. Ben gene hayır dedim. Yani şu an olsa yine hayır derim. Çünkü üç dört maçı kurtaracağım diye gelecek süreci komple hiç ediyorsunuz. Bu şekilde bir sistem olmaz. Bayern Münih maçı hadi okey, grup için önemli bir karşılaşma dediniz. Ancak sonrasında Rizespor maçı, Kasımpaşa maçı, bir sonraki Bayern Münih maçı e, ve son olarak da işte bu Hatayspor karşılaşmasında antrenmana çıkmayan bir Icardi'yi oynatmanın ne anlamı var ve Icardi oyundan da alınmıyor bu arada yani. Ben bekliyordum işte orada Bakambu'nun Icardi'nin yerine alınmasını. Icardi gene oyunda, Bakambu Icardi'nin yerine alınmıyor. Yani farklı yerlerden değişiklik yapılıyor. Burada ileride Zaha belki buna bile sinirlenmiş olabilir bu arada. Yani Icardi'nin oyundan alınmayıp kendisinin oyundan alınmasına bile sinirlenmiş olabilir. Bu bir ihtimal. Çünkü hani benim gözlemlediğim Zaha hala bir şeyler yapmak istiyordu. Icardi Belki de onda on, yani on kere vursa onun da gol atacağı pozisyonlardan son iki maçtır yararlanamıyor. Bu şekilde bu sistem hem Icardi'ye hem de takıma, özellikle de Okan Hoca'ya çok zarar veriyor. Yani Icardi'nin formsuzken oynatılması bir, Icardi'nin formsuzken oyundan çıkarılamaması iki. Baktığınız zaman geçtiğimiz karşılaşmada tam performansını toparlamış bir Angelino var ve Kazımcan Karataş bir anda sürpriz bir şekilde bu e, maçta oynatılıyor. Geçtiğimiz e, gün işte Bayern Münih maçında Nelson yerine Kazımcan alınmalıydı dedim. Şimdi ondan örnek gösterip ya sen de bir Kazımcan diyorsun vesaire şeklinde yorum yapmayı düşünen de varsa şunu söyleyeyim. Benim orada bunu yazma sebebim Bayern Münih maçında Bayern Münihli oyunculara sorsanız, deseniz ki Galatasaray'ın bir yerini bozun bu karşılaşma içerisinde ki oyun kolaylaşsın, stoper ikilisini bozardı. Öyle bir karşılaşmada uyum sağlamış bir stoper ikilisinin bozulması bence mantıklı değildi. Sol beki çıkartıp orada işte Abdülkerim'i sola koyup Nelson'u alıp, ki Nelson da maç kondisyonu yok adam akıllı, yapacağınızı orada Kazımcan'ı alırdınız. Ancak bu Kazımcan'ı ne zaman sıkıntılı bir maç var, ne zaman işte zor bir e, karşılaşma var, maç kondisyonu kazanmadan hemen sahaya atıyorsunuz. Yani olmaz. Kazımcan için de moral bozucu bu bu arada. Yani çocuk kendini toparladığı zaman neler yapabildiğini gösteriyor. Misal veriyorum işte geçen seneki Fenerbahçe derbisi ya da kondisyonunu toparladığı karşılaşmalar. Kondisyonunu toparlamamış, yani maç kondisyonu kazanmamış bir Kazımcan'ı yine zorlu bir deplasmanda sahaya attınız ve Kazımcan yine burada sıkıntılı isimlerden bir tanesi oldu. Önce bırakın bir çocuk oynamaya alışsın. Bayern Münih maçında da aynısı olmuştu. Geçtiğimiz karşılaşmada tam kendini toparlamış bir Angelino ve Angelino bu karşılaşmada yedek. Yani bana göre hani en yazılması gereken isimlerden biriydi Angelino bu maçta, hazır kendini bu kadar toparlamışken, ki yenilen iki golde de Kazımcan'ın orada hani biraz performans düşüklüğünün de e, nedenini yazabilirim oraya. Ancak hücum hattındaki ikinci o goldeki e, laubalilik, o orada topu almaya çalışıyor, o orada pası atıyor ama hani boş vermiş bir şekilde atıyor. Hop adamları aldı geldi. Gayet golünü attı. Ki hakem kararlarıyla alakalı da konuşalım. Barış Alper ve Rivas'ın pozisyonuyla başlayalım isterseniz. Barış Alper ve Rivas'ın pozisyonunda orada bir kırmızı kart çıkması ya da işte penaltı kararı, oyuncu dengesiz bir şekilde geliyor. Bana göre pozisyon gri. Daha maçın tekrarını izleme fırsatı bulamadım. Ee, şöyle bir Twitter'dan hani baktım.
Bana göre pozisyon gri. E, oradaki penaltı kararı ağır da olabilir. Tekrarını bir izlemem lazım ancak hani ben o pozisyona net bir şekilde penaltı diyemiyorum. O pozisyon bana göre gri. Tüm maçın yükünü o pozisyona atmak biraz anlamsız olur. Icardi Masanga pozisyonu. Masanga net bir şekilde Icardi'nin ayağına basıp orada oyuncunun zıplamasına, oyuncunun pozisyona girmesine engel oluyor. Bence net bir şekilde penaltıydı. Burada Bahattin Şimşek'e, hatta şöyle söyleyeyim, devreye girmeyip uyarmayan Bahattin Malok'a net bir şekilde eksi yazarım. Yani bu karşılaşmanın iki iki bitme ihtimali vardı. Yani bu pozisyon gerçekten baktığın zaman penaltı verilmesi gereken bir pozisyondu. Bana göre bu pozisyon penaltı. Barış'ın bir önceki pozisyonu gri, iki pozisyonu bu şekilde yorumlayabilirim. Bir de Hatay cephesinin e, kart beklediği bir pozisyon var. O da e, Barış Alper Yılmaz'la Dele Bashiru'ya olması lazım. E, o pozisyonda da tam zaten hani çizgi hakemin oradaki pozisyon biz göremiyoruz kamera açılarından. Baktığımız zaman hani oradaki pozisyonu en iyi görebilen kişi e, çizgi hakemi ve kendisinin üst seviye ceza alabileceği bir eksi yazılabilecek bir rapor olmaması açısından hani onu gördüğü şekilde de söylemesi lazım. Adam gözünün önünde olan bir pozisyona neden kart vermesin? Biz zaten adam akıllı göremiyoruz ki gördüğümüz kadarıyla da hani bir şey yok. Ancak orada hakem gözünün önündeki pozisyona da kırmızı kart vermeyecek değil. Yani ben o pozisyonda da bir şey olduğunu düşünmüyorum. Direkt olarak hakemin önünde olan bir pozisyon. Okan Hoca'nın artık yedeklere daha fazla biraz daha şans vermesi gerekiyor. Yedeklerin özgüvenini kazanması gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz. Direkt olarak ben Kerem Aktürkoğlu'nu keserim ki geçtiğimiz sezon hatırlıyorsunuz Kerem gene böyle bir bocalamaya başladığında takımdan kesilmişti. Barış Alper Yılmaz e, yerine monte edilmişti ve Kerem Aktürkoğlu ondan sonra kendini toparladı. Mauro Icardi gerçekten hani bu şekilde oynaması takıma zarar. Bunu en başından beri söylüyorum. Tamam, ilk işte penaltıdan bir gol attı Bayern Münih. Rize'de de bir asist yapmıştı diye hatırlıyorum. Ancak sonrası tamamen ne koşabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Yani antrenmansız bir oyuncunun oynamaması gerekiyor. Burada oyuncu isterse Metin Oktay olsun. Metin Oktay ruhunu geçtim. Dese ki hocasına ben oynamak istiyorum. Bu UEFA finalindeki Bülent Korkmaz'ın kırıldığı, kolunun kırıldığı gibi bir durum değil maç içerisinde. Maç içerisinde oynamak istesin, devam etsin. Okey.
Ama antrenmana çıkmayıp iğneyle devam etme vesaire gerçekten çok gereksiz hareketler ki Cedric Bakambu'nun da bu şekilde özgüvenini kırmış oluyorsunuz. Adam bakın hani herkes hani e, kötü yorumlar yapıyordu kendisiyle alakalı. Bayern Münih maçında hemen hızlıca bir pozisyonda ne yapabildiğini gösterdi. Ancak adamı da böyle sürekli yetmiş yetmiş beşten sonra oyunu alıp hani bekleyemezsiniz sürekli gol üretmesini. Form adaleti anlamında biraz değişiklikler yapılması lazım. E, formsuz bir oyuncuysa artık kaç para veriyorsanız verin, yedek bırakmanız gerekiyor. Transfer planlamaları da bir yandan konuşuluyor. Acaba gerek var mıydı bazı isimlere, yok muydu diye. Kerem Aktürkoğlu ya yedeğe çekilsin kendi eski pozisyonunda ya da on numarada oynamasın. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ancak hani gördüğümüz üzere olmuyor. Zamana da ihtiyacı var diyebiliriz. Ancak Galatasaray'da umarım bu sorunlar milli arada çözülür diyelim. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, sizler de görüşlerinizi bu videonun altına yazın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.